Bir kiralık katille ne kadar aynı hayatı paylaşabilirsin? Bir gün, 3 ay, 1 yıl, 20 yıl, 40 yıl. Evet, çok ciddi. Hem de her ay düzenli maaşını aksatmadan sen ödüyorsun. Niçin mi? Seni yavaş yavaş yok etmesi için. Aslında bütün bunları biliyorsunuz ve de tüm bunların farkındasınız. O halde sizi Levent Ekinci ile Farkındalık Atölyesi'nde kahve içmeye davet ediyoruz. Birlikte kahvelerimizi yudumlarken karbon monoksit ölçümünüzü yaparak kişiye özel eğitim seminerimizde duygu yönetimi ve öfke kontrolünü öğrenerek gerçekten doğru nefes alabiliyor muyuz? Tüm bunları nefes teknikleriyle şöyle bir kontrol edelim. Ne dersiniz? Doğru bir zamanda neden olmasın dediğini duyar gibiyim. Ama inan o doğru zaman hiç gelmeyecek. Bugüne kadar gelmediği gibi. Levent Ekinci ile Farkındalık Atölyemizin temel amacı, korku ve endişelerinizden arınarak sizi hazırlamak ve profesyonel püf noktalarla ilk adımı atmanızı sağlamak. Hadi, tuzak içinde tuzak aramaktan vazgeçerek ve bir kez de ön yargılarınızı bir kenara bırakarak misafir olacağınız eğitim davetiyeniz için hemen www.leventekinci.com web adresindeki bilgi formunu doldurun ve tanışalım. Ha, bu arada hala kendime güvenemiyorum düşüncesini bir kenara bırak. Seni mutlaka bekliyoruz. Bir de bu video bitiminde sen de paylaş ki bakarsın birçok kişinin değişimi başlatmasını sağlayabilir ve birilerinin kahramanı olursun. Ne dersin?